E, kardeşlerimiz geçtiğimiz hafta e, Birleşik Krallığa bağlı üç ülkede sizin yaklaşık, yaklaşık elli bine yakın eserinizi ücretsiz olarak dağıtmışlar.
Göreyim. İngiltere'de.
İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta. E, ilk olarak Londra'da, e,
Ya ne cesaret ya maşallah.
ilk olarak İngiltere'de yaklaşık yirmi dört bin beş yüz kitabınız Londra halkına ücretsiz olarak dağıtıldı. Dağıtıma İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık yirmi beş kardeşimiz katıldı.
Hay maşallah.
Quilliam Vakfı'nın adresine kitap bırakmak için gittiklerinde adresin bir postane içinde bulunan bir posta kutusu olduğunu görmüşler. Yine Boşnakça, Malayca, Urduca ve Sırpça kitaplarınız ilgili derneklere hediye edilmiş. Türkçe Büyük Mehdiyet kitabını Şeyh Nazım Hazretleri'nin Büyük Londra dergahına hediye etmişler. Memnuniyetle kabul ettiklerini ve selam söylediklerini belirtiyorlar.
Aleykümselam.
Chatham House'a gidip
Abo, direkt kapıya dayanmışlar.
Amerika'nın göremediği P K K, karanlık tehlike, bağnazlık, fosiller evrimi reddediyor, İslam
Ha içeride girmişler. Evet.
İslam terörü lanetler ve Hristiyanlar Hristiyanlar Hazreti İsa'yı dinlesinler eserlerinizi hediye etmişler.
Tam fetih olmuş yani. Şu tombiye bir bakayım, yaklaştım şimdi ben bunu yiyeceğim ben bunu. Lan bu ne lan bu çizmiş canım. Chatham House'un içine kadar girmişler. Evet.
Evet.
Vaş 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 vaş. <laughs> Ya Osmanlı torunlarından ne kaçar kardeşim ya. Vay be.
Maşallah. Yine Birleşik Krallığa bağlı İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da on iki bin adet İngilizce Fosiller Evrimi Reddediyor isimli eseriniz Edinburgh halkına ücretsiz olarak dağıtıldı. Dağıtıma İskoçya, İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık on beş kardeşimiz katıldı. Müslümanlarına da eserlerinizden hediye edilmiş. İslamiyet'i sonradan kabul etmiş olan Richard ve Andrea ile de tanışıp sizin kitaplarınızdan hediye etmişler. Onlar da büyük bir memnuniyetle kitapları kabul ediyorlar. Yine e, Birleşik Krallığa bağlı Galler'in başkenti Cardiff'te on üç bin adet İngilizce Fosiller Evrimi Reddediyor isimli eseriniz Cardiff halkına ücretsiz dağıtıldı. Yine dağıtıma İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık on beş kardeşimiz katıldı. Cardiff Müslümanlarına da eserlerinizden hediye ediliyor. E, sizi tanıdıklarını söylediler ve memnuniyetle kitapları kabul ettiler. Cardiff Mason Locası'na da eserleriniz hediye edildi.
Eh yani ilmi fetihten ben buna derim.
Maşallah.
Çok güzel olmuş, çok.